İstanbul Jewelry tüm hızıyla devam ediyor. Tabii hemen belirtelim, oldukça renkli bir standdayız. Artık tesbih deyince akla sadrazamlar, vezirler gelmiyor. Tesbihçi Yavuz geliyor ve yeni markası da Altın Tesbihler. Tabii ki hemen Mehmet Yavuz Tuncer Beyefendi ile konuşacağız. Hem yeni markasını hem de fuar nasıl gidiyor onu soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Siz de hoş geldiniz. Merhabalar.
Oldukça renkli bir stand. İstanbul Fuarı'ndasınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Fuar nasıl gidiyor?
Gayet güzel hazırlandık. Bayağı bir çeşit yaptık İstanbul Fuarı için. Şu ana kadar da bayağı iyi gidiyor. Bayağı ilgi var. Yani biz umduğumuzdan daha iyi çıktı bu sefer. Fuar bayağı iyi oldu. Rağbet çok iyi. Yani 2 senedir fuar yapılmıyordu zaten. 2 senedir fuar yapılmıyordu. Şimdi fuarın açılmasıyla bütün müşterilerimiz ziyarete geldiler. Hem güzel, yurt dışından çok zaten.
Nasıl, yurt dışından gelenler var mı? Yurt dışından ilgi nasıl?
Yani yurt dışından bayağı bir sipariş aldık.
Hangi ülkeler?
Çok şükür. Irak piyasası, Amerika var, Ürdün var ve Dubai piyasası.
Hı hı. Peki hangi çeşit tesbihler daha çok?
Ondan sonra
Tamamen altın olanlar mı? Kaç ayar?
şimdi göstereyim ben. Şuradan. Daha çok 18 ayar ve 21 ayar tespih siparişi aldık.
Hı hı.
Şimdi yeni çıkartmış olduğumuz füzyon ürünlerimiz var. Bunlar şu anda ve hafif tesbihler tercih ediliyor. 21 ayar bayağı güzel bir çeşit yaptık ve bayağı bir sipariş aldık.
Hı hı. Bunlar yeni modelleriniz mi?
Çok keyifli geçiyor. Yeni modellerimiz ve dualı tesbih modellerimiz çıkarttık. Yeni dualı tesbihlerimiz var.
Hı hı. Onları da görelim isterseniz hemen.
Tabii ki.
Bunlar da dualı tesbih diye mi geçiyor?
Evet. Bunlar da dualı tesbihlerimiz.
Neden dualı tesbih?
Üzerinde Allah ve Muhammed yazılı tanelerimiz var. Müşterimiz tarafından da çok ilgi gördü. Gramları da hafif ve el işçiliği.
Kaç gram?
Şu an bu 23 gram elimdeki tespih.
23 gram. Bir de fiyatını da sormak isterim.
Evet. Şu an bu 15.000 TL.
15.000 TL.
Evet.
İşçilik var ama herhalde değil mi?
Çok işçilikli.
Önemli.
Evet, el işçiliği, füzyon üretim. El işçiliği taneler hep tek tek el işlemesi.
Özellikle Irak bölgesi mi çok talep etti?
Irak ve Dubai piyasası çok talep ettiler.
Irak ve Dubai. Hı hı. Fuar oldukça güzel geçiyor.
Bunlardan siparişler. Çok keyifli, çok güzel geçiyor.
Hı hı. Peki şimdi Mart fuarı da geliyor. O daha mı iyi geçer sizce?
Ona daha iyi hazırlanacağız.
Pandemi.
Mart fuarına da çok ilgi olacağından, çok rağbet olacağını düşünüyoruz.
Yeni modeller mi gelecek yoksa olanları mı gelecek?
Kesinlikle, kesinlikle. Olanlar zaten var. Bir de yeni kreasyonumuz var. Mart fuarına hazırladığımız yeni çeşidimiz var.
Peki nasıl ihracat bir artış söz konusu herhalde? Normalde takı kısmında mücevher ihracatında rakamlar çok iyi.
Evet.
O sizi de etkiliyor mu? Sizin ihracatınız nasıl?
Bizim de yurt dışı zaten piyasamız vardı. Yurt dışına zaten tespih üretimimiz vardı. Bu sene daha fazla bir rağbet oldu. Yani yurt dışından iç piyasaya nazaran yurt dışından daha fazla müşterimiz geldi. Gayet de memnunuz.
Peki şimdi normalde altın tesbihler mi daha çok tercih ediliyor yoksa diğer çeşit tesbihler de var?
Yo, altın tesbihler. Bizim işimiz zaten altın tesbih. Bütün kapalı çarşının %80'ini biz üretiyoruz zaten altın tesbihi de. Bizdeki çeşit şu anda kimsede yok. Altın tesbih çeşidi.
O yüzden de artık altıntesbihler.com. Aynen.
Altıntesbihler.com'a bekliyoruz bütün müşterilerimizi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.